Merhaba arkadaşlar. Bir kardeşimiz var. Madde bağımlısı. Halen kullanmaya devam ediyor. Şimdi merak edilen bazı sorular var ve onlara sormak istiyorum. Ona sormak istiyorum. Ne zaman başladın? Kaç yaşında başladın?
Yani 5-6 sene önce başladım.
Neyle başladın? Yüksek ses.
Peynir
Peynir, peynir, peynir dedikleri ne?
Eroin.
Eroinle başladın. İlk başta eroinle mi başladın?
Evet.
Peki bunu nerede başladın? Yani bir arkadaş ortamında mı? Ya da
Arkadaş ortamı sayılır.
birileri mi tavsiye etti sana?
Tavsiye etmedi de.
Hı. Kendin mi istedin?
Evet.
Merak mı ettin?
O zamanki psikolojik durumlarım falan etkisiyle.
Biraz yüksek sesle. Anladım. Peki pişman mısın?
Tabii ki.
Şimdi ne kullanıyorsun?
Şu an peyniri bıraktım.
Hı.
Kristal denilen meti kullanıyorum.
Met kullanıyorsun. Ne?
Metafamin.
He. Peki nasıl, neden onu kullanmak istiyorsun?
Ya şu an istek değil, mecburiyetten içmediğimiz zaman sıkıntı yaşıyorum.
Mecburiyetten. Vücudun mu istiyor?
Evet. Sıkıntı yaşıyorum.
Nasıl bir sıkıntı yaşıyorsun şimdi?
Yani mette sürekli uyku hali getiriyor.
Hı.
Ağrıyor.
İçtiğin zaman dinç.
Evet. Dinç oluyorsun. Uyku falan kalmıyor. Hatta uyuyamıyorsun.
Kaç gün uyumuyorsun?
Ya kaç gün değil şu an yani bir içtiğin zaman o seni yarım gün falan götürüyor.
Şimdi ne kadar, onun fiyatı ne kadar?
Yani şu an onun gramı gram olarak veriliyor.
Hı.
Gramı 350-400 arasında o civarlarda.
Peki bir gram ne kadar yetiyor?
Ya o içine göre değişir de ortalama bir gün yeter.
Bir gün yetiyor.
İçine göre değişir de oturur bir seferde de içersin onu.
Ailen nerede?
Ailem memlekette.
Seni biliyorlar mı?
İçtiğimi falan bilmiyorlar.
Hı. Peki bilseler üzülmezler mi?
Üzülürler.
Anne.
Üzülür.
Peki pişman mısın buna başladığına?
Tabii ki.
Yani yeniden o 5-6 sene önceye dönsen içer miydin?
Hayır.
İçmezdin. Peki bunu bırakmak için elinde yani bir kendini zorluyor musun yoksa böyle devam ediyor musun?
Yani ben peyniri bıraktım şu anda. Evde içmiyorum.
Hı.
Yandan peynir de bunu başlayıp da öyle bu peynir de bunun sayesinde bıraktım ama tabii ki iyi değil yani.
Peki peki yardım almak ister misin? Mesela desem ki sana, hadi gel gidelim.
Tabii ki.
Hastanede seni tedavi ettireyim desem, gelir misin benimle?
Tabii ki.
Gelirsin.
Gelirim.
Peki ben de sana söz veriyorum. Bütün bu insanların önünde. Peki ben de seni götüreceğim hastaneye. Ama bir daha içmeyeceksin.
Tabii.
Yardım alacağız. Hastaneye gideceğiz birlikte. Ve bu topluluğu, yani genelde çevrendeki insanların yüzde kaçı kullanıyor bunu?
Epey bir kullanan var yani.
Mesela yüzdeye vurursak %80, %90, %100.
Yani %70, 80'i kullanıyor diyebilirim yani.
Hı. Onlarla birlikte sen de kullanıyorsun.
Evet.
Peki kimse sana hiç demedi mi bunu içme?
Ya zaten kimsenin bir şey demesine pek de gerek yok. İçenlerin halini de görüyoruz da işte insan düşüyor yine.
Anladım.
Bir de aile olmayınca başta, en baştaki sebeplerde.
Peki ailene gitmeyi denemedin mi?
Ya benim aile durumu biraz sıkıntılı. Yani ayrılar.
Hmm. Sen bunu memleketinde mi başladın?
Hayır, burada.
Antalya'ya geldin.
Antalya'da.
Arkadaş ortamında.
Yani.
Anladım. Peki insanlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani kimse ben düşmem, ben şey yapmam diye düşünmesin. Ben sigara içen, sigaradan bile nefret eden bir insandım. Boş bildiğimiz tütünden.
Evet. Ama şimdi?
Ama şimdi farklı oldum. Yani kimse ben bağımlı olmam diye düşünmesin.
Yani
Ben hani iradeliyim diye. Yani uyuşturucuda irade diye bir şey yok.
peki anne babalara ne dersin? Yani çocuklarını için ne dersin? Anne babalar ne yapsın çocuklara bulaşmaması için?
Yani boş bırakmasınlar, çok da sıkmasınlar.
Değil mi? Orta kararlı Merak eder.
Yani çok sıktığı zaman da bu sefer ya bunalıp da kendini rahatlatmak için düşer.
Evet.
Boş bırakırsan bu sefer de boşlukta şey olur.
Peki ben diyelim ki hiçbir şey bilmiyorum. Ben senin uyuşturucu kullandığını nasıl anlarım?
Ya zaten belli eder yani.
Mesela
Yani şeye göre değişir bu da. Sürekli uykulu haller filan.
ya da uyanık.
Yani içtiği zaman metin dersek uyanık olur.
Hı.
Ha, içmediği zaman da tam tersi.
Uyur.
He. Eroinde ise tam, tam tersidir. Eroinde içtiğin zaman daha bir şey seni şey yapar.
Anladım. Peki bu ot falan bunlara içtin mi hiç?
Sigarayı da içtim.
Hı.
Ha, sigara işlerinde en iyisi. En temiz diyeyim yani. Ama tabii iyi değil derken kötünün iyisi.
Yani bak. Evet, kötünün iyisi. Şey, hap falan kullandın mı?
Yani onlar kadar zararı yok. Hapı da attım. O da aynı met gibi uyanık tutar, şey yapar.
Sonra düşüşü vardır tabii.
Tabii düşüşünde yine ağrı, sızı, uyanıklık kötü olursun.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ ol. Ben de sana herkesin önünde söz veriyorum. En yakın zamanda seni hastaneye götüreceğim. Sen de bana söz vereceksin ama.
Söz veriyorum.
Ben seni tedavi ettireceğim. Tamam mı?
Ki ben yine söylüyorum, peyniri bıraktım ki peynirin şeyi daha fazla krizi.
Ya eroini.
He, onu bırakmak daha zordur. Onu ben başardıysam bu zaten ona göre daha hafif.
Bunu başarırım diyorsun.
Ha,
Peki. Ben sana yardım edeceğim. Sen de bana yardım edeceksin. Tamam mı? Yani götüreceğim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Seni tedavi ettireceğim. Sen de bir daha bunlara bulaşmayacaksın. Söz mü?
söz.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ ol. Tekrar teşekkür ediyorum sizlere de bizi dinlediğiniz için.